Ben Fotomaç Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayız. Hepimizin malumu Bordo Mavililer çok sıcak günlerden geçiyor. Peş peşe sıcak gelişmeler yaşanıyor. En önemli konu tabii doğal olarak hem maddi durum hem de yeni teknik direktör konusu. Ertuğrul Doğan yönetimi seçildikten sonra Orhan Ak'la sezon sonuna kadar devam kararı almıştı. Ancak Bordo Mavililer önce ligde Kayserispor, ardından da bu sezonun elle tutulur tek hedefi olan Türkiye Kupası maçında çeyrek finalinde Ankaragücü'ne yenilince Orhan Ak istifasını verdi ve yollar ayrıldı. Tabii ki bir süre ertelenen hoca operasyonu tekrar başlamış oldu. Tabii burada gündeme gelen birçok isim var. Atılan bir de somut adım var. Başkan Ertuğrul Doğan hemen teknik direktör Sergen Yalçın'la Zorlu Center'daki ofisinde görüştü. Bu görüşme Perşembe günü akşam saatlerinde gerçekleştirildi. Tabii herkes bu görüşmede neler konuşulduğunu, neler yaşandığını merak ediyor. Hatta Sergen Yalçın'ın artık Trabzonspor'un yeni hocası olduğuna yönelik çeşitli iddialar da ortaya atıldı. Biz GOL TV olarak görüşmenin perde arkasını sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle evet, yani Ertuğrul Doğan yönetiminin stratejisi şöyleydi. Gündemde başka isimler de vardı. Yönetim toplantısında bir grup yönetici sezon sonuna kadar beklenmesi ve ondan sonra Adana Demirspor'un hocası, İtalyan hocası Montella ile masaya oturulması yönünde görüş bildirdi. Bir kısım yönetici ise bu kadar zaman kaybına gerek olmadığı, boşta olan Sergen Yalçın'la anlaşılarak gelecek sezon için somut adımlar atılmaya başlanmasını teklif etti. Ve tabii ki yönetimin Orhan Ak tercihinin isabetli olmaması nedeniyle hemen adım atma çabası, taraftardan gelen tepkileri dindirme gayreti neticesinde Başkan Doğan hemen Sergen Yalçın'la masaya oturdu ki bu Montella isminin beklemeye alındığının işaretiydi. Sadece Montella değil tabii. Karagümrük'ün hocası Pirlo da bu listede yer alıyor. Çağdaş Atan'ı da sayabiliriz. Tabii bu görüşmede görüşmenin olumlu ya da olumsuz geçtiğine yönelik dediğimiz gibi çok ortaya atılan iddia var. Ancak aynen şöyle oluyor görüşme. Sergen Yalçın yıllık, tabii bu arada tarafların birçok konuda anlaştığı, mesela sözleşmenin kaç yıllık olacağı, takım bütçesinin 25 milyonun altına indirilmesi konusunda, görüşlerde herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Sıkıntı geliyor çatıyor Sergen Yalçın'ın alacağı ücrete ve yardımcıların alacağı ücrete gelince tıkanıyor. Tabii 50 yaşındaki teknik direktörün boşta olması Trabzonspor için büyük avantajdı. Fakat Sergen Yalçın'ın bu görüşmede 50 milyon TL civarında bir ücret talep etti. Trabzonspor ise sadece 25 milyon TL verme yönünde bir istekte bulunduğu ve ikinci bir görüşme için tarafların masadan kalktığı haberleri var. Tabii bu ikinci görüşme olacak mı olmayacak mı? Çünkü sonuçta 50 milyon TL Trabzonspor'un için, yani daha doğrusu her kulübümüz için şu an çok ciddi bir ücret. Çünkü takımların maddi durumu, gelir gider tabloları, borçları ortada. Trabzonspor hem küçülmeye giderken hem de Sergen Yalçın'a 50 milyon TL'yi nasıl verecek? Bu da soru işareti tabii. Tabii yardımcıları var Sergen'in. Bu yardımcılarıyla beraber 50 milyon TL civarında bir ücret talep etti. Dediğimiz gibi Trabzon'un 25 milyon lira verdiği belirtildi. Bu görüşmenin ikinci bir görüşme için taraflar sözleşti. Fakat ne zaman yapılacak? Gün, tarih belli değil. Hatta yapılıp yapılmayacağı da belli değil. Artık bir tarafın geri adım atarak olumlu yaklaşması bu işe ve sonuçta da bu işin olumlu sonuçlanması ya da olumsuz sonuçlanması gündeme gelecektir. Sergen Yalçın ismi henüz kesinlik kazanmış değil. Ancak tabi Bordo Mavili yönetimin listesindeki ilk aday olmaya devam ediyor. <clears throat> Tabi Sergen'den ne gibi şeyler, indirimler talep edildiğini bilmiyoruz. Sergen Yalçın'ın ne kadar fedakarlık yapacağını da bilmiyoruz. Bu gelişmeleri takip edeceğiz. Tabi Trabzonspor'un teknik direktör Abdullah Avcı sonrası Orhan Ak'ta da yollarını ayırması menajerlerin de iştahını kabartmış. Sürpriz bir isim gündeme geldi. Bir Rus hoca Stanislav Cherchesov'dan bahsediyoruz. Bu ismi nereden hatırlıyoruz? Ferencvaros'un Rus teknik direktörü. Kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi olmasına rağmen Trabzonspor'un hoca aradığını duyan menajerler Rus hocayı ister misiniz diye sordular. Kendisi 59 yaşında. Ferencvaros maçında Trabzonspor'u elediği maçtaki hareketlerini biliyoruz. Kendisi uzun yıllar Rus milli takımında da görev yaptı. Başarılı da oldu. Hatta aldığı düşük ücretlerle gündemdeydi bu teknik direktör. Tabii menajerler Rus Cherchesov ismini getirdi kulübe, fakat tabii dediğimiz gibi yönetimin ismin aklındaki ilk isim Sergen Yalçın. Bu nedenle olumlu ya da olumsuz herhangi bir cevap verilmedi menajerlere. Öncelikle Sergen Yalçın isminin bir netleşmesi, olumlu ya da olumsuz şekilde netleşmesi üzerine Rus hocaya yönelebilir ki ikinci sırada da yani Bordo Mavili yönetimin ikinci kafasındaki ikinci ismin sezon sonunda Montella olduğunu biliyoruz. Ancak tabii Cherchesov ismi de yabana atılacak bir isim değil. Takımı kısa sürede toparlayacak bir isim. Tabii Trabzonspor yeni yönetiminin işi gerçekten çok zor. Hem kulübün maddi tabloları ortada, hem takımın yaptığı transferlerin isabetli olmaması nedeniyle kadro kalitesi ortada. Hem küçülmeye giderken hem yarışmacı bir takım nasıl ortaya çıkaracak Ertuğrul Doğan ve yönetimi, bunu gerçekten merak içinde izleyeceğiz. Tabii ki dediğimiz gibi Ertuğrul Doğan çok iddialı bir isim. İyi bir Trabzonsporlu, Trabzon caddelerinde büyümüş, kendisini bordo mavi renklere adamış bir isimden bahsediyoruz. Bu da kendisine Allah kolaylık versin diyelim. Trabzonspor yarın Kasımpaşa deplasmanında İstanbul'da karşılaşacak. Tabii takımın hedefsiz kalması, önce ligde lider Galatasaray'ın 19 puan gerisinde kalması, ardından Ankara Gücü'ne elenmesi kupada Trabzonspor'u tam anlamıyla hedefsiz bırakmış durumda. Tabii takımın başında İhsan Derelioğlu çıkacak Kasımpaşa maçında. Trabzonspor uzun zamandır deplasmanda kazanamıyor ki bu sezon hedeflerinin uzağında kalmasının başlıca nedeni deplasman performansının kötülüğü. Bordo Mavililerin deplasmanda bir türlü kazanma alışkanlığını elde edemediler. Bu nedenle Trabzonspor'un yarınki maçta Kasımpaşa maçındaki moral kazanma isteğinin temel nedeni hem yarışa bir nebze de olsa tutulabilmek, üçüncülük yarışından bahsediyoruz Avrupa'ya gidebilmek için. Hem de bir sonraki hafta Akyazı'da Beşiktaş'ı ağırlayacak Bordo Mavililer. Trabzonspor tabi yarınki maçta forma giyerse Uğurcan Çakır, Bakasetas, Gbamin, Bartra ve Perez ceza sınırında yer alıyor. Bu futbolcular kart görmeleri halinde Beşiktaş derbisinde Fırtına'yı yalnız bırakacaklar. Hoca konusu dediğimiz gibi Trabzonspor'un önceliği şu an her türlü girişim devam ediyor. Pazarlıklar yapılıyor. Sizlerle bilgiler netleştikçe yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Trabzonspor taraftarına özel bir teşekkür ederim. Hemen her videomuza gerçekten ciddi anlamda ilgi gösteriyor Bordo Mavililer. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, en önemlisi de videonun altında görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Çünkü bunları biz yol gösterici olarak alıyoruz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.